Merhaba millet, ben Combine Elite. Tabii ki de her zamanki gibi devam ediyoruz. Episode 2 ile. Arkadaşlar yani ben bu oyundan çok fazla ısrar etmeyin. Episode 3 çıktığında <laughs> devamını çekeceğim. <laughs> Yok lan, bu meme Enter 02'de yapacağım. Dur, yok şimdi değil. Bekleyin. Bu meme daha sonra devam edecek. Unutmaz. Bakalım. Oh tamam, çalışıyor. Ama ben önceki kayıtta o kadar çok güzel şey yaptım ki ya. Ama tek koşma tuşu bozuktu. Ih. Ih. Ha. Neyse hadi siz ben 2 dakika şunla yalnız başınıza bırakıyorum. Geleceğim, işim var. Evet, koltuk aldık. Ha ha. Bir önceki videoda anlatmışımdır. Ah ver.
When I couldn't find you, I got... <sighs> I know, I shouldn't have worried. Well, we should keep moving. I'm sure the Combine haven't forgotten about us. I heard Vortigaunts a few minutes ago. Maybe they're still around. We've got a long way to go to find my dad. It'd be nice to have some extra help.
Ya amına koyayım seni ya. Hah.
Oh my god. The Citadel. What the hell is happening?
Ay amına koyayım ya. Ha ananız.
Portal storm! Look! The bridge!
Anasını satayım, video çekerken de her şey gelsin başıma.
Oh, it's like the first days all over again. Well, safe haven it ain't. Zombies.
Yeah.
Ya. Da şey gelecek.
Okay, a communication center. Let's see if we can get out a message to my dad.
Neyle mi?
Dr. Kleiner and my dad are up north at an old missile base. I hope they're still using this frequency. They're trying to help launch a... Ah, here we go.
<laughs> Mal.
Damn. Huh. If I were to... Let me see if I can get it working again. What a mess.
Hadi aç bu Alyx.
This could take a while. Hey, if you have any blinding insights into how to fix this, go for it.
Arkadaşlar öyle durabilirim şu an. Biriyle mesajlaşıyor. Biri yazıyor. Birine yazıyor. Neyse.
Not sure what I did, but it worked.
<gasps> Cüce dur. Cüce başarımını yapalım mı lan? <laughs> Aşağı. Amına koyayım, dur. Cüce başarımını yapalım lan.
White Forest! White Forest, this is Alyx Vance. Do you read? White Forest, come in. White Forest, are you there?
Alyx! My goodness, is that really you?
Yes, and Gordon too. We're okay. We made it out of City 17.
Alyx, thank God. I can hardly believe it.
Don't worry, Dad, we're fine. But something really strange is happening with the Citadel.
Oh yes, we've been monitoring the situation. The raw discharge of the meltdown has been focused into a coherent beam of portal energy.
It's the Combine. They're trying to open another gateway.
Yes, what you're seeing is the infancy of a super portal. If it attains full strength...
It'll be the 7-hour war all over again. Except this time we won't last 7 minutes.
My God. Gordon, what if that's why they were sending so much data from the Citadel? So that...
Data from the Citadel?
In the control room, they were feeding huge volumes of data directly into the core destruction sequence.
Magnuson, did you hear that? I'll bet it's the Combine portal code.
Yes, yes, I'm not deaf.
I downloaded the whole packet.
They've been chasing us ever since.
Well, of course they have. You see, Kleiner, it's the linchpin of all of their plans.
Well, I can see that. I never said.
Somewhere in that sequence, they would have had to establish a connection with the far side. What you have there, young lady, is the specific contact code for the Combine Overworld.
Good God.
Now, if I'm right about this, and I have no reason to doubt myself, you are carrying the very code Dr. Mossman had hoped to recover. Now, how soon can you get here?
Well, we'll have to get our bearings, but we can definitely...
There is no time to waste. We'll need to step up the launch schedule. And now, as soon as you get here with the signature data, we'll encode the satellite and get the damn thing into orbit.
Get here as quickly as you can, you two.
Dad? Dad! You're breaking up. Come in! Dad, are you there? Dad! Oh, no. They're still tracking us. We need to keep moving.
Heh. Ha dur, cüceyi unuttuk lan. Cüce gel abi. Gel, seninle işim var benim abim. Heh. Hadi gel gidelim babanla, istersen sorayım. Onunla uzaklara git. Şimdi abicim. Siktir git. Cücenin gücü.
Those buildings
Ya. Yeee. Of, tam da yazılmayacak lan ya.
Nice. That did the trick. I can always count on you to find a way through.
Şu an biraz hızlı geçmekle meşgulüm. Yoksa normalde biraz bekletirim. Ananı sikim falan. Bu sesine falan derim de yani şu an bekleyin. Ama oyunu 100 defa bitiririm, korkmayın. Takılma olmaz çok.
Boy, there's something snooping around out here. Oh my god.
Aa. Ya şuradaki yüz gibi hissettiriyor ya. Gösteremedim.
The Alex What harm has come? Ah, the free man. I am pleased to see at least you are unharmed.
Aa vallahi ama.
But the Alyx Vance, her condition is grave. Healing her will require more than I alone can conjure. Let me summon my kin.
Özü konuşuyorsun amına koyayım.
My kin will meet us at a sheltered location beneath the surface. We must move her there quickly. I will stabilize her if the free man will provide us with protection.
Lan cüceyi unuttum. Ananı sikeyim, şurada cüceyi unuttum ya.
Let us hurry.
<laughs>
In the mines.
Of ya.
We must hasten. Her state is delicate.
Oo Crowbar. Lan Vorti, Vorti. Çok mutlu bir haberim var. Crowbar'ımı bulduk. Mua. Dur, alayım 2 dakika.
You stay.
Lan. Allah lanet.
Press on, Freeman, if you are able. I will take her to my kin by
Burada bir yerde tabanca buluyorduk. Bak tabanca. Of. No. No. Zevkine patlatıyorum artık. Ho ho.
Buna karşılık vermeyen değil mi? Orospu. Anam lan neredesin amına koyayım? Siktir. Karabüklü seni. Bir dakika, önce Karabüklülerin ortamına girmeden. Karabük ormanına niye geliyor? Neyse 30 dakika olduğu gibi bitireceğim videoyu. O yüzden sonra ay bu şerefsiz niye erken bitirdi? Ay sonra niye bu böyle yaptı? Amına 30 dakika yapıyorum. 20 dakika mı yapayım 30 mu yapayım? Siz karar verin. Ama 20 yaparsam daha az içerik yersiniz ha. Çünkü sana ne yapmışlar? Küçükken bayıldırdığım bir karakter ya. Ben Half-Life oynarken geliyordum, elitleri alıyordum hileyle. Bu arada arkadaşlar haberiniz olsun. Belki Friday Night Funkin'de haber vermemişimdir. Şey yapmayı planlıyorum ya. Half-Life Türkçe projesini yapan birkaç tane grup var. Gideceğim onun o linki attıkları gibi indireceğim. Ya da Entropy Zero 2 de olabilir, bilmiyorum şu an. Çok garip bir durum söz konusu. Çok fazla erteliyorlar. Ben ne yapayım ne edeyim bunu yapacağım. O yüzden Entropy Zero belki geç gelebilir, haberiniz olsun. Bırakın lan küçük cimcimeyi. Av. Öldüm. <laughs> Bir dakika, 2 dakika daha bir şey. Ayıp olmazsa şuradan geçmiş. Silah değişti. Bunu her oyunda uyguluyorum garip bir şekilde. Heh. Böyle Magnum. Ha mal. Ha mal. Mal. İkisi de mal. İkisi de mal. Hem de ikisi de mal. Lan. Nasıl ölmüyor? Evet sonunda mal.
<laughs> Ama benim normalde oyunda daha farklı ilerlememiz gerekiyor yani. Dümdüz giderseniz bir şey olmuyor ki. Garip bir şekilde. Bence daha şey derdim ya. Benim ben.
You idiot. That's Gordon Freeman.
<laughs> Seni gerizekalı.
Said he was on the way.
Bu Gordon beleş adam adamım.
Freeman, here. Trying to patch her up.
Keleşim var, keleşim var. Olayın, olay.
Freeman, it is well.
Valla.
The Alyx Vance clings to the Martians. My kin are still some distance away. For now, we must not be disturbed.
Yeah, well, about that. As long as you're down here, Freeman, maybe you can give us a hand. Let me show you how the antlion sensors work.
Yok ya, daha yeni geldim, ben yatacağım.
Got some supplies over here if you need them. Health and ammo.
Bak arkadaşlar şimdi bak çok garip bir taktik göstereceğim ama garip bir şekilde cidden işe yarıyor. Hiç şunlara bunlara gerek yok bak. Giriyoruz. Şu giriş bölgeleri var ya, bir dakika. Gravity gun'la alırsak her yerden tutabiliyoruz. Hiç problem yok. Bak böyle koyuyoruz birini. Diğeri nerede? Heh. Bak diğerini de alıyoruz. Böyle koyuyoruz. Radadadadada. Tamam. Hazırız adamım.
This sensor will light up if an antlion's coming down this tunnel. More lights mean more antlions. When a tunnel lights up, we move a few turrets in front of it. Pretty simple, eh, Doc?
Hey, Doc. On your way here, you weren't followed, were you?
Don't listen to him, Doc. We're on edge because this place is riddled with antlions.
The board says as long as we don't step on their grubs, they shouldn't hear us this far from the nest.
Yeah, well, that's a theory I'd rather not test. We're down to our last two turrets, and even these are held together by baling wire and duct tape at this point. Nice to have them in a pinch, but I wouldn't exactly trust them with my life. Hey, Griggs, you might want to show Dr. Freeman where we keep the supplies, huh?
Oh, yeah. Down there by the board. Everything you need for doctoring. They're coming.
<coughs>
Let's move. We have to defend the board.
Arkadaşlar şaka bir yana cidden sıkıcı bir oynayış gerçekleşecek burada. Ben burada bir hızlandırırım. Bir dakika, öyle bir yere geçeyim ki hem belki ben buraya geçsem olmuyor mu?
Agalar geldi işte. Böyle biraz durduracağım.
We
Yanlış Instagram'daydım amına koyayım.
killed many antlions, yet many more.
Vallahi ya biz hiç öldürmedik aslında, biliyor musunuz? Biz acayip rahattık ya.
There is no time.
Biz bunlar şey ya, çöp çöp.
More antlions We shall.
Çöp. Şey yemek yapıyorduk da o yüzden geldi. Amına kodumun piç. Yürü yürü davay davay. Russian grand. Allah tek bildiğim. Rusça bile olmayabilir, bilmiyorum. Neyse gel arkadaşlar.
Shit! The whole place is lit up! Grab a tunnel!
Aga ben yokum. Ben burada oturacağım.
Supposed to be here.
Bana ne?
You ready, Freeman?
Ben gene hızlandırırım bunu.
We have exhausted their immediate number. Now to the next matter.
Hay amına koyayım, şansımız şimdi gene bulduk ya. <laughs>
Her injuries are grave. This will necessitate deep submersion in the Vortessence Sea.
Arkadaşlar şu an benim için kayıt 40 dakika.
We require the larval extract.
Ha tamam. Ben niye gene konuşamıyorum?
The
Oyunu gene kapatacaktım, gene kayıt çöp oldu demeyeceğim.
Yes.
Aga ulan bir 250'lik can.
I will make the journey to seek the deep in the sacred.
Acayip yüzüm yaram ya. <laughs> Yavrum ya hohoy.
But I cannot hope to bring it back alone. We must remain to keep the Alyx Palace alive.
Oğlum bak böyle yaptım. Şöyle.
Please, Freeman. Yes, yes.
Çok hızlıyım.
There is no finer companion. Well stated.
Belki 3x belki 4x yaparım ya şu hızdan. Brrr diye geçer ama. 2x çünkü yavaş. Diğerlerine kadar. Ah. Arkadaşlar benim mouse'um da çalıştırdı. Push. Ah. Ama Güzel Köylü'deki nene var ya. O Sakara Fırat'ta oynamıyor muydu lan?
And lions.
Tut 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 tut.
Finish them, Freeman.
Ben izliyorum. Ben yardım etti.
I have disabled now.
Ben izleyerek yardım ediyorum. Sik sik. Heh evet. Bunlar benimdir.
Ya amına koyayım mermi, ben zorda mıyım amına koyayım ya? Yo amına koyayım, ben niye zordayım? Şerefsizler iki mermi de yok ediyorlar ya.
Grim Pinata.
Gibi pinyata. Tut. Tut. Tut kara köpekleri.
Finish them, Freeman. I have disabled them. Now attack!
Ben bu şiki amına kodum. Ya siktir et kara büyüklü seni. Amına koyayım öldüm lan. Arkadaşlar çok epik bir savaş gerçekleşiyor. Oha lan. Şunu tok diyordum. Ama benim videoları var izlesin ya. <laughs> Bug buluyormuş dakikada bir. Yani bak bir de ilk kez gördüğüm buglar ha. Yani yıllardır oynadığım bir bug da değil yani.
Their corrosive spray makes
Yani çok şey diyecek.
but it also serves as a song of
Lan şemşek yılların oyununa laf ediyorsun. Sik. Öyle diyen olursa var ya. Var ya anasını avradını gelmişten geçmişten soktan soydan. Bak bunları pompalattığım gibi. Onun anasını. Çok zor lan bu. Hile de açamıyorum ki ama.
Corrosive spray
Hile şeye bozulmuş.
but it also serves as a song of terror.
What sanırsın be. Nam.
The Antlions achieved their purpose.
Nigga pinyata.
The sad fate of these others is our business.
Aferin. Arkadaşlar videoyu birazdan bitireceğim, haberiniz olsun.
What do the fiends seek to find down there? Truly the Freeman leaves the path unexplored.
Oğlum bak. Tamam o eski oyun eski oyun ama yani. Ben şey isterdim aga ya. Şu attığım vidalar yanmasın, şey yapmasın, saplanmasın. Valla ben isterdim.
I am confident the Freeman will find a way to open that gate so that we may
Yok. İşte sıkı bitni.
return to the All-in-One.
Aha.
A puzzling predicament of sorts, Freeman's fame is
Şimdi.
I will observe.
Ya anne videodayım biliyor. O ne lan? <gasps> Kiraz.
Evet, bugün kiraz aldım.
Kiraz.
Mevsim geçir alak yiyemeyecek olacak. Ama iki tane aldım maşallah.
Teşekkürler. Teşekkürler teşekkürler. Hemen gözünü yiyeyim. Ama dökmeseydin iyiydi be. Sonra abim benden biliyor. Ha Zeynep siktir git ya. Amına koyduğumun şerefsiz ha. Ne? Öyle takılmayacak falan oldum dedim de yani. Böyle takılmaya laf ediyorsanız siz bir siktirin gidin doktora görünün. Al bomba. Her oyunda böyle takılma olur lan yani. Hani takılma olmayacaktı. Ya şurada Vorti'ye bakarak ben videoyu bitireyim ya. Bye bye.
Pass on! The Freeman is an invaluable companion.
Ya. Paha biçilmez biçilmez ama yani. 40. dakikaya da giriyoruz, haberin olsun.
Your skill
Benim için 40. Sizin belki 30.
clearly the generator that requires support.
30 falan. Şöyle buraya da geçelim de. Buradan sonra güzel bir yer var. Diğer türlü. Evet. İşte hatta buradan yıl 1900 iken hepsini almanız zor ama yani almayı başaran deliler var. Nasıl başarıyor ben de bilmiyorum. Tamam. Şurada gel de videoyu bitirelim ya.
The Freeman is a quick thinker and a fast mover.
Videonun sonu çünkü. Ama artık ya ne yapayım?
I think you will be very glad you saved those crates.
Tabi. Sakın şunu unutmayın. Vortiler tam bir orospu çocuğu. Bu kadar. Evet, devam et olun. Videomuz bitmiştir. Oğlum sana bu kolu nasıl taktılar lan? Neyse. Videomuz bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu bitirmişimdir. Bir dahaki videolar için abone olup ve like atmayı unutun. Atmazsanız sikerim çünkü ananızı. Neyse, hadi Allah'a emanet. Bay bay.